Merhaba arkadaşlarım. Herkese günaydın. Bugün sizlerle birlikte koyu renklileri yıkayacağız. Önceden deterjanımı koydum. Yaklaşık El Jardín del Paraíso'yu koydum. Yaklaşık 80 mililitre kadar Perwoll koydum. Evet, şimdi çamaşırları içine atalım. Çoraplar. Şöyle bir içeriye bakayım, bir şey kalmış mı? Tekrar geleceğim. Evet, döndüm. İyi ki de içeriye bakmışım. Bir tane <laughs> varmış daha yıkanacak. Kapağını kapatalım. Unutmadık, bir dahaki sefere kalmadı böylece. Bazen unuttuğum zaman makineyi tekrardan durdurup içine atmam gerekiyor. Onu da pek sevmiyorum yapmasını. Evet, her zamanki gibi pamuklu 40 benim favori programım. Hızlı. 1 saat 18 olduğuna bakmayın. 1 saat 18'den daha fazla sürüyor. Durulama sayısını 3'e çıkardığım zaman yaklaşık 1,5 saat sürüyor. Evet. Yumuşatıcılarını hazırladım önceden. Şöyle şundan birazcık daha ilave edeyim. Gözüme az geldi. Tamam. Şöyle bir dinleyeyim. Bazen içine akıttığı oluyor bunun. Evet. Tamam. Şimdi makineyi başlatalım. Merak etmeyin arkadaşlar. Makinenin üzerindeki tursili unutmadım. Biraz sonra onu suyla birlikte ittireceğim.
Şimdi suyunu ala dursun. Tekrar döneceğim arkadaşlar. Bana bugün sorabilirsiniz. Neden Bulut'la Vernel'i beraber kullandın? Bulut'un feminen bir kokusu var. Kadın parfümü gibi kokusu var. Vernel Taze Lale ile bu kokuyu biraz bastırıp iki kokuyu unisex yapmak istedim. O yüzden. Ve fanlarımdan bir tanesi de bana yazmıştı. Vernel Taze Lale ile Bulut'u karıştırabilir misin abi diye. Şimdi bu videoyu izleyince çok sevinecek. Söylemeseydi de ben karıştıracaktım zaten. Tam denk geldi üzerine.
Şimdi biraz daha böyle eklemeliyim. Oo, harika. Ama birazcık daha alsaydı iyi olurdu. Kapağını da açamadım bir türlü. Nasıl sıkı kapatmışım böyle. Geliyorum. Evet. Thank you washing machine. Thank you. Bugün beni hiç üzmüyorsun. You are great washing machine. Ama birazcık daha eklemeliyim. Tekrar alır mı acaba? Bir kere daha ekler ama bir kere daha ekleyeyim ben. En iyisi boş ver. Şöyle.
Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Take care. Bye. Hasta luego, mis queridos amigos.